Benim için en fazla ne yapardın?
Kör oldum ya, daha ne yapayım?
Her şeyi bırakıp benimle kaçar mıydın mesela?
Kaçmak mı? Yalnız suçlular kaçar. Hem nereye kaçacağız ki?
Canımız nereye isterse. Suç da işleriz. <laughs> Yolda soygun da yaparız mesela.
Vay. Bonnie ve Clyde ha? <laughs> Niye soygun yapalım ki? Bizim zaten çok paramız var.
Çalışmaya da ihtiyacın yok o zaman. Niye gidiyorsun öyleyse? Gitme. Sadece benim ol.
Sadece sen olursan bana ne kalacak?
Ben.
O zaman biz ne olacağız?
Sence ne olacak?
İki kalp arasında en kısa yol, birbirine uzanmış ve zaman zaman ancak parmak uçlarıyla değebilen iki kol. Merdivenlerin oraya koşuyorum. Beklemek gövde kazanması zamanı. Çok erken gelmişim. Seni bulamıyorum. Bir şeyin provası yapılıyor sanki. Kuşlar toplanmış göçüyorlar. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni.
Son dersiniz diye mi böyle hüzünlü bir şiir seçtiniz hocam?
Bırak şimdi romantizmi, konuş.
İstiare var hocam orada. Ancak parmak uçlarıyla değebilen iki kol.
O tamam, kapalı ister. Başka?
Tariz var bir de. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni.
Tariz yok orada, sallama. Tariz örnek ver çabuk.
Bulamadım hocam. Siz verin borcum olsun.
İyi tamam. Sıkı durun o zaman. Ger derse Fuzuli ki güzellerde vefa var, aldanma ki şair sözü elbette yalandır. Gel.
Hocam, özür dilerim geç kaldım ama girebilir miyim derse?
Mecaz-ı mürsel. Aslında derse değil, dersin yapıldığı sınıfa girmek istiyor. Geç hadi. Hadi geç.
Hocam,
Yonca, sen derse geç kalmazdın.
istifa ettiğinizi duydum.
Doğru duymuşsun.
Hocalığı da bırakıyormuşsunuz hatta.
Öyle gerekti.
İstanbul'a gitmekten bile vazgeçmiş diyor bizimkiler. Ne oldu ki?
Yonca hayırdır, sen beni sorguya mı çekiyorsun?
Akşam oyunumuz var. Tiyatro kulübünün. Gelirseniz çok sevinirim. Sabah genel prova vardı, uzadı diye geç kaldım zaten. Ben bu oyunda sırf sizin için oynadım.
Toprak güneşe, ben sana aşık.
Lütfen gelin oyuna.
Benim gibi sev, benim kadar sev, benim gibi sev. Aşk bahçemizde
Orhan,
Canım.
neredesin?
Arabadayım. Havaalanına gidiyorum.
Sana kal dedim ama sen gidiyorsun.
Ayşe, ben seni terk etmiyorum. Sadece mesleki bir hamle yapmaya çalışıyorum.
Ama o hamle sana oyunu kaybettiriyor Orhan. Uzatmasak.
Sen ne yapıyorsun?
Hiç, evdeyim daha.
Ayşe, seni çok seviyorum. Bunu sakın unutma, tamam mı?
Uçağı kaçıracaksın.
Göz pınarımdan çağlayan ırmak, sana derinden neler söyler bak. Bir gün gidersen, sen terk edersen, mutlu severken ölüm çok erken. Sevda ormanı gözyaşı döker, böyle sevgiye yazık oldu der. Beni terk etme, beni terk etme, beni terk etme. Sen gidersen ah, yeşiller siyah, benim kalbimde susar bir sabah. Irmak kanalar, çürür yapraklar, pembe çiçekler karalar bağlar. Suya gömülür sevdalı başım, hatıra kalır bir tutam saçım. Beni terk etme, beni terk etme, beni terk etme. Beni terk etme.
Hazırlamış olduğunuz ders programı taslağı çok kapsamlı ve zaman yönetimi açısından da oldukça etkileyici.
Orhan Bey.
Bu yoğunlukta bir programın verimli olabileceğine inandığınıza göre kendinize güveniniz tam olmalı.
Selam. Uzun zamandır ağlayan bir erkek görmemiştim de. Kızdınız mı? Duyamıyor musunuz beni? Çektiklerimi silebilirim nasıl olsa. Boş bir sınıfı çektim.
Tecahül Arif.
Efendim?
Önemli değil. Aç mısın?
Ya niye geldik buraya? Çok pahalıdır burası.
Rahat ol. Keyfine bak, benim çok param var. Samut alfabesini nereden biliyorsun sen?
Samut mu?
Dilsiz yani.
Babam sağırdı benim.
Sağır mıydı?
Hı hı. Çocukken bir hastalık geçirmiş. Duyamazdı, konuşamazdı. Sadece garip garip sesler çıkartırdı. Bak, şöyle mesela.
Ne demek bu şimdi?
Kızım seni çok seviyorum.
Fenaymış.
Artık hayatta değil.
Babalarımız benziyormuş aslında.
Seninki de mi sakattı?
Sayılır. Kalbi yoktu benimki.
Yakışıklı mıydı?
Babam mı?
Hayır, sevgilinin seni aldattığı herif.
Bir erkek başka bir sebepten ağlıyor olamaz mı?
Bence olamaz.
Bu mevzuyu bir daha açmayacağına söz verirsen söylerim.
Tamam, söz. Yakışıklı mıydı?
Görmedim arkası dönük herifin.
Hmm. İğrenç bir halde yakalamışsın onları.
İğrençti evet.
Tecahül Arif ne demek?
Senin bir sevgilin var mı?
Sence?
Vay, İskoç tarzı ha?
Ne?
Soruya soruyla cevap veriyorsun.
İskoçya. Karanlık bir yer.
Ne zaman gittin?
Hiç gitmedim. Ama bence öyle. Mesela Glasgow. Baksana ne kadar boğuk bir ses. Glasgow. Karanlık yani.
Bildiğin bir şeyi bilmiyor gibi yapmak.
Ne?
Tecahül Arif.
Vardı ama öldü.
Ne?
Sevgilim, trafik kazası. Kadere inanır mısın?
Ne zaman zaman.
İşine geldiği zamanlarda mesela.
Senin bir fotoğrafını çekebilir miyim?
Şimdi mi?
Ne zaman istersen.
Biliyor musun fotoğraf çekmesini?
Senin adın ne?
Oya. Seninki de Orhan. Orhan Ataoğlu. Şu İzmirli Ataoğullarından. Hatırı sayılır bir mirasın tek varisiymişsin.
Nereden biliyorsun bunları?
Hıçkırıkların bütün koridoru sardığında okuldaki herkes bundan bahsediyordu. Ama benim dışında kimse başını uzatıp sana bakmaya cesaret edemedi.
Buna cesaret değil, cüret derler.
Cüret benim mesleğimin parçası.
Ne iş yapıyorsun?
Fotoğrafçıyım.
E, okulda ne işin vardı o zaman?
Aynı zamanda öğrenciyim.
Çok sıkıcı.
Sıkıcı dedin de Film izlemeyi sever misin?
Film mi? Bilmem.
Ben en çok Acayip filmini seviyorum. Roman Polanski'nin filmi. Duydun mu hiç? Bitterman. Geyik bir aşk filmi olarak başlıyor ama sonra çok acayip şeyler oluyor.
Bir filmde ne kadar acayip bir şey olabilir ki?
Sen ne yaparken zevk alırsın?
Şiir okurken.
Of, bir de bana sıkıcı diyorsun.
Tamam. Bir de sevişirken.
Oha, bu kadar açık sözlü olmak zorunda mısın?
Seks bunu gerektirir.
Bu konuyu kapatabilir miyiz?
Tamam. Hangi konuya açalım?
Diane Arbus.
O kim?
Fotoğrafçı bir kadın, süper bir kadın. Ama çok genç yaşta ölmüş.
Füru gibi yani.
Füru'yu nereden biliyorsun?
Ben edebiyat hocasıyım, unuttun galiba. Ey kanımın bataklığının altın balığı.
Hoş olsun sarhoşluğun, beni içiyorsun. Biraz daha şarap.
İçelim ama pürumar kalmayalım sonra.
Ne?
Hani böyle geceliğin çok içtiğin zaman ertesi sabah uyandığında ince bir baş ağrısı olur. Hani böyle lodos yemiş gibi olursun ya.
Evet.
İşte ona pürumar denir.
Çok sıkıcısın gerçekten.
O zaman niye hala burada oturuyorsun?
Çünkü senden korkmuyorum.
O ne demek şimdi?
Daha yeni aldatılmış bir erkek bana hiçbir zarar veremez.
O kadar emin olma. Ne de olsa bir Orta Doğu ülkesinde yaşıyoruz.
Yani?
Yani Doğullar genellemelere pek inanmazlar. Çünkü çok çabuk ölürler.
<laughs> Saçmaladın şimdi, bağlayamadın lafı.
Yo, çok çabuk öldükleri için de hayattan öyle çabuk kopmazlar. Her şeyde erkenden sahip olurlar. Erken yaşta meslek sahibi olurlar. Erken yaşta evlenirler. Genç yaşta çocukları olur.
Baştan anlaşalım, ben çocuk falan yapmam.
Niye böyle bir dünyaya çocuk getirmek istemiyor musun?
Yok. Benim gerekçem biraz daha karmaşık.
Neymiş?
Kader.
Nasıl yani?
Yani çocuk yapacak kadar uzun yaşayamayacakmışım gibi geliyor.
Öh, amma damar laf ettin ha. Sen kesin arabesk de seviyorsun.
<laughs> Herhalde seviyorum.
En çok hangi parçayı seviyorsun?
Zararı yok, alıştım ben hasretine. Seni yakacaklar benim yerime. Seni Tanrı bile affetmeyecek. Bak geliyor. Seni yakacaklar benim yerime. Seni Allah.
Hoş geldin canım. Nasıl geçti günün?
Geçti işte.
Benimki fena değildi. İki şey oldu bugün. Birincisi okumayı söktüm sayılır. Bak, bu B, bu A. Böyle baba oluyor. Baba. Göründüğü kadar zor değilmiş. Bir de bir sürpriz oldu bugün. Bir davet aldım.
Ne daveti?
Vallahi Fevziye Hanım okudu dil döndüğü kadar. Mektubu masanın üstüne bırakıyorum demişti.
Uluslararası Fotoğrafçılar Derneği seminer gibi bir şey düzenleyecekmiş. Beş gün. Beni de çağırıyorlar.
Burada.
Bir bakalım nerede?
Glasgow.
Evet. Ne dersin? Gidip kör fotoğrafçı olarak tarihe geçsem mi?
Eminim ilk olmaz.
Orhan, hadi ne var anlat bana. Hadi söyle.
Bir tane gemi geçiyor denizden. Bir de vapur var arkasında. Şurada bizim az ilerimizde iki tane çocuk top oynuyorlar. Topları kırmızı. Çocuklardan bir tanesinin paltosu kırmızı, diğerininki mavi. Kırmızılı olan kız. Saçları sarı.
Martı yok mu martı? Olmuşken geyiğin dibine vuralım.
Ha var, martı da var. Bak şurada.
Gördüm evet.
Aferin.